Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hac ibadetlerini yerine getirenin eve dönüşte acele etmesiyle alakalı gelen bir rivayet. Hazreti Ayşe annemizin rivayeti, Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu: İzâ qada ahadukum hacceten fel yuaccil ar-rihlete ila ehlihi fe innehu a'zamu li ecrihi. Sizden biriniz hac ibadetini yaptıktan sonra ailesine doğru yolculukta acele etsin. Bu sevap bakımından daha büyüktür. Gücü yetenin kurban kesmesinin vacip oluşuyla alakalı bir rivayet. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayeti. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Men kâne lehu mâlun felem yudahhi fela yakrabenne musallâna. Ve kâle merreten men vecede sa'aten felem yezbah fela yakrabenne musallâna. Kimin maddi olarak varlığı olur da kurban kesmezse namazgahımıza yaklaşmasın. Diğer Efendimiz Aleyhisselam başka bir seferde şöyle söyledi: Kim maddi varlığında genişlik bulup da kurbanı boğazlamazsa namazgahımıza yaklaşmasın. Beyaz renkteki kurbanın faziletiyle alakalı gelen rivayetler. Ebu Hureyre'nin rivayeti, Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu: Demu afra ahabbu ilallahi min sevdeveyni. Beyaz koyunun kanı iki tane siyah renkteki koyundan Allah'a daha sevimlidir. Kebire binti Süfyan'ın rivayeti radıyallahu anha şöyle dedi: Kâle lena Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demu afra'a ezke indallahi min demi sevdeveyni. Peygamber Efendimiz bir defasında bize beyaz renkteki koyunun kanı Allahu Teala'nın yanında iki tane siyah koyunun kanından daha temizdir. Enes radıyallahu anh'un rivayeti: Dahan Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem bikebşeyni emleheyni akraneyni zebahahuma biyedihi ve semma ve kebbara ve vada'a riclehu ala sifahihima. Resulullah Aleyhisselam boynuzlu iki tane beyaz koçu eliyle besmele çekerek ve tekbir getirerek ayağını koçun boynunun yanına koyup kesti. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi: Daha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bi kebşin akrana fahilin ya'kulu fi sevadin ve yemşi fi sevadin ve yanzuru fi sevad. Resulullah Aleyhisselam hayası burulmuş, kara gözlü, kara ağızlı ve kara ayaklı boynuzlu bir koçu kurban etti Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kurban olması caiz olmayan hayvanlarla alakalı gelen rivayetler. Bera bin Azib radıyallahu anh'un rivayeti.
Ennehu zekera'l adahiye fekâle eşâre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biyedihi ve yedi aksir min yedihi ve yedi aksaru min yedihi fekâle erba'un la yudahhi bihinne el-avraa'u el-beyyinu avruha el-avraa'u el-beyyinu avruha vel-maridatul beyyinu maraduha vel-arca'ul beyyinu zal'uha vel-acfâ'u elleti la tunqi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kurbanlıklardan Bera diyor ki, kurbanlıklardan bahsetti ve şöyle dedi. Resulullah Aleyhisselam eliyle işaret etti. Benim elim onun elinden kısadır ve şöyle buyurdu. Dört çeşit hayvan kurban edilmez. Körlüğü açıkça belli olan tek gözlü, hastalığı açıkça belli olan hasta, yürümeye engel olacak şekilde belirgin topal, iliği kurumuş zayıf hayvan. Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle dedi. Emarana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en nesteşrife el-ayne vel-uzune. Resulullah aleyhisselam kurban edeceğimiz hayvanların gözlerine ve kulaklarına bakıp kontrol etmemizi emretti. Kurban hayvanına merhametin fazileti. Muaviye bin Kurre radıyallahu anhu babasından rivayet ediyor. Enne raculen kâle linnebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem inni le'ezbehu şâten feerhamuha. Kâlen nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem ve şâtu in rahimteha rahimekallah. Bir adam Peygamber Efendimiz'e ben bir koyun kesiyorum ve ona acıyorum dedi. Peygamber Aleyhisselam eğer sen koyuna merhamet edersen Allah da sana merhamet eder. Ebu Umame radıyallahu anh'un rivayeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Men rahime velev zebihate usfurin rahimehullahu yevmel kıyame. Aleyhisselam kim bir serçeyi bile keserken merhamet ederse Allahu Teala da kıyamet günü ona merhamet eder. Abdullah bin Abbas radıyallahu anhum'an rivayeti enne raculen iddaca'a şaten yuridu en yezbahaha ve huve yahiddu şafratahu fekâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem eturidu en tumitaha mevtat hella hadette şafrateke kable en teddaci'aha.
Bir adam koyunu yere yatırmış, onu kesmek için bıçağını biliyordu. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, hayvanı defalarca öldürmek mi istiyorsun? Yatırmadan önce bıçağını bileseydin ya buyurmuştur aleyhisselam. Rabbim bizlere Peygamberimiz aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in cemaat kendisinden hoşnut olmadığı halde insanlara namaz kıldıran, imamlık yapan kimse hakkında gelen rivayetler. Kitabımızın 125. rivayeti Ebu Umame radıyallahu anh'unun rivayeti. Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu: Selâsetun lâ tucavizu salâtuhum âzânehum el-abdul âbiku hatta yerci'a ve imra'atun bâtet ve zavcuha aleyha sâkhitun ve imâmu kavmin ve hum lehu kârihun. Üç kimse vardır ki onların namazları kulaklarını geçmez, yani kabul edilmez. Efendisine dönünceye kadar kaçan kölenin, kocası kendisine öfkeli olduğu halde geceleyen kadının, cemaat hoşnut olmadığı halde cemaate imamlık yapan kimsenin. Ebu Talha'nın rivayeti, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Eyyuma raculin emme kavmen ve hum lehu kârihun lem tecuz salatuhu uzuneyhi. Bir topluluğun hoşlanmadığı bir kimse onlara kıldırırsa, yani namaz kıldırırsa, onun namazı iki kulağını geçmez, yani namazı kabul edilmez. Cünade radıyallahu anh'un rivayeti, Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu: Men emme kavmen ve hum lehu kârihun fe inne salâtehu la tucavizu terkuvetehu. Kim bir topluluğa onlar kendisinden hoşnut olmadığı halde imamlık yaparsa onun namazı köprücük kemiğini geçmez buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabiinet ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.